Üçüncü haftanın ikinci gününde ikinci karşılaşmayla sizlerle birlikteyiz Ultra Aslan'la. Genç Yurt karşı karşıya. İlk maçı Met Futbol Kulübü farklı bir skorla kazanmıştı. Bakalım bu maçtan da bol gol izleyebilecek miyiz? İki güçlü takımın karşılaşmasında bol gollü, heyecanlı bir maç diliyoruz. Ultra Aslan ama kaptırılan bir top, uzaktan bir şut, köşe vuruşu. Çok sert bir şut izliyoruz Ahmet'ten. Bir pas hatası Ultra Aslan hata. Şut pozisyonunda çekmedi. Bir çalım attı. Sağ tarafta geliyor. Şut, kaleci çıkardı. Kullanacaklar. 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Hakem işaretini verdi. Batuhan geliyor. Batuhan'ın şutu. Top rakip futbolcuya çarptı. Belki de golü çıkardı. Cem ayağa paslar. Batuhan'ın şutu, kaleci Muhammed. Batuhan şut çekmeye devam ediyor. Bir plase daha. Bu kez de Genç Yurt çıkarken bir kontrata dönüşüyor ve top yandan out'a gidiyor. Bir gol daha kaçtı Ultra Aslan adına. Gol denemesiyle çıkarken kaptırılan bir top. Batuhan karşı karşıya, gol mü geliyor? Batuhan topayla Batuhan'la Muhammed'de geçti. Yerle boş ve gol. Ultra Aslan 8. dakikada aradığı golü buluyor. Üçüncü hata edeceğiz. Onlar da kendi arasında bir sıkıntı yaşıyor. Yerden sert bir şut ama kalecinin ellerinde kalan bir top. Şimdi tekrar Batuhan'a geldi. Batuhan karşı karşıya ve gol. 9. dakika, 1 dakika arayla Batuhan'ın golü Ultra Aslan skoru bir anda 2-0'a getirdi. Orada katlı bir şekilde uyarıda bulundu. Bir daha sanırım öyle kullanırsa taç atışı el değiştirecek. Kurallar gereği. Şimdi sol taraftan geliyor Genç Yurt, sağ tarafa doğru gönderilen bir top, atak devam edecek. 3'e 2 bir pozisyon. Yerden gönderilen bir top ama kötü bir vuruş Yıldırım'dan. Batuhan. Bir duvar pası Batuhan. Topu bir kez daha önüne aldı. Şut pozisyonu. Batuhan'ın şutu ve gol. 12. dakika. Batuhan gol atmaya devam ediyor. 3-0. Bir takım arkadaşlarının olmasını bekliyor ama yine Yıldırım'ın önünde kaldı. 3 kişiyle geliyor Genç Yurt. Ufuk'un vuruşunda kaleci Deniz. Sol bir duvar pası beklentisi ama atak devam edecek. İçeri doğru Batuhan'a gol pozisyonu ve gol. Batuhan gol atmaya devam ediyor. 15. dakika Batuhan kendisinin 3. takımının 4. golünü atıyor. Sağ tarafta Batuhan kendisini gösterdi. Yerden bir pas ve gol. Ali Ekrem.
18. dakikada Ali Ekrem'in golü. Batuhan bu kez gol atmıyor, asist yapıyor. Rakibini karşılamak istedi. Tehlikeli bir pozisyon olabilir ve gol kaçıyor. Ahmet Berker vuracak gibi. Ahmet Berker'in vuruşu ve gol. Ahmet Berker'in golüyle skor 6-0. Bu golü hak etmişti Ahmet. Baskısına devam ediyor. Yine hücumdalar. Can'dan çok şık çalımlar ve gol. Can. 7-0. Batuhan. Batuhan'a şık bir çalım. Batuhan'ın şutu ve gol direkten döndü.
Biraz daha şey yapacağız. Kaleci sen şey yap.
Ve evet.
Gruba yazsana.
Faul. Gol iptal. Batuhan ben bir şey yapmadım dedi ama ilginç bir pozisyon.
Yo yo şey şimdi maçların çekimlerini ben yapıyorum ya.
Muhammed kurtardı. Direkten döndü. Batuhan önünde kaldı. Batuhan ben hiçbir şey yapmadım diyor ama hakem hayır dedi. Hemen başlattı genç futbolcular.
Tabii tabii.
Uzaktan bir şut. Gol gelmiyor.
Şey yap. Tayfun abinin.
Bir baskı söz konusuydu ama yine çıkarken kaptırılacak mı derken sol taraftan bir genç şut hata izleyeceğiz. Şut pozisyonunda. Şut ve gol. O gol geliyor. O gol geliyor Genç Yurt adına. 7-1. 7-1'lik üstünlüğü var ve top ağlara gidiyor. 8-1. Tam da fair play'den bahsederken Taylan'ın golü. En farklı skor. Şimdi Genç Yurt hata izleyeceğiz. Uzaktan bir şut üstten avuta gidiyor. Batuhan'la paslaştı. Batuhan bir şut denemesi ve top direkten döndü ama golü Taylan atıyor. 9-1. Rakibi var. Bir bacak arası denemesi ama mücadelesini devam ettiriyor ve topu da kaptı Ahmet Berker ve gol. Bir gol de Ahmet Berker'den. O da bugün kendi adına ikinci golünü kaydetti Ahmet Berker. 10 oldu. Evet. Çift haneli rakamları buldular. Golü bulabilecek mi? Lütfi bıraktı takım arkadaşına. Şut denemesi ama üstten alta gidiyor. Diyecek miyiz? 3 kişilik bir baraj var. Hakem işaretini verdi. 2 dakikalık da uzatma verdi. Bekleyin diyor hakem. Hakem bekleyin diyor. Sadece uzatma süresini gösterdim dedi. Futbolcularda orada bir yanlış anlaşılma oldu sanırım. Tekrar kullanılacak duran top. Biraz orta alanda şu anda. Dışarı doğru çıkarılan bir top. Şut ve gol. Evet. Taylan golün sahibi.